Meyil verirsen oy. Kış ola bağlana yolların, dostum, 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 dostum,
Dostum gelsene canım.
Kış ola bağlana yolların, dostum, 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 dostum.
Yeni projelerimiz için Facebook sayfamızı beğenin.
Evet. Teodor, aleyküm selam, hoş geldin. Dursun, hoş geldin. Hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim Teodor, sağ ol. Size iyisiniz inşallah. <laughs> Başta annemi sorayım. Eyvallah abi, sağ olasın. İyi çok şükür. 3 devri geçmiyor. Aleyküm selam, aleyküm selam. Hayırlı akşamlar ustam Yavuz Sultan Selim. Hoş geldin abi. İyi yayınlar. Ertan sağ olasın, teşekkürler. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Allah sana ailene bereket versin. Teodor sağ olasın abim. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. 1.3 Fiorino. İlk marşta almıyor. Abim onun kızdırma bujilerini bir kontrol ettir. Kızdırma bujileri. Kızdırma bujileri eksik çalıştığı zaman geç alır. İlk önce ona baktırman lazım. Aleyküm selam. Admarn. Hoş geldin. Seni bizden hiç ayırmasın. <laughs> Sağ ol abi, teşekkür ederim. Abi bir şey soracağım Murat Buran. Murat Boran buyurun. Kendine bak. Abi sağ olasın, teşekkürler. Sen de abi. Sağlam abi ama markası sorun olur mu? Abi sağlamsa yakıt enjektörlerinden de yapar ha. Yani sadece oraya bağlamayalım. Ankara'dan selam Furkan, aleyküm selam. İyi yayınlar yüreği güzel ustam. Allah sana bol kazançlar nasip etsin. Murat abim teşekkür ederim, sağ olasın abi.
Adana'dan selam. Aleyküm selam, aleyküm selam.
Bağlarında üç top gülüm var.
Opel Insignia yakıyor.
Yoktan korkmaz.
Abim şimdi onun yerine bakmak lazım. Niye yakıyor? Beyaz duman. Beyaz duman genelde su yaktığı zaman, motor su yaktığı zaman beyaz duman atar arkadaşlar. Reis klima soğutuyor ama ısıtmıyor. Abi ısıtmaması kalorifer peteğine baktırman lazım. Kalorifer peteği tıkanmış, ondan dolayı ısıtma yapmaz.
Atma bari.
Partikül iptalinden sonra o yağ yakma olayı mı? Abi iptal ettikten sonra bir müddet yapabilir. Çünkü motor rahatlanıyor. Çünkü partikül demek ki tıkalıydı abi. Giderken duman yok. Rolanti'de. Yağ yakma usta, beyaz duman kokulu. Yok ya demedim. Beyaz duman, beyaz duman hani su yaktığı zaman su. Mesela üst kapak contasında sorun varsa, çatlak varsa su gittiği zaman ondan dolayı beyaz duman yaptırabilir o bir ihtimal ha. Aleykümselam. Ogiç hoş geldin. Aleykümselam Erda hoş geldin. Kendileri de şaşırdı. İlk defa böyle bir şey yapıyor dediler.
Cemenden gül oya, gülmedim dünyada.
Aleykümselam Aspirin hoş geldin sen de abisi. Ogiç teşekkürler.
Gül oya, gülmedim dünya.
Kaç yere götürdüm çözemediler. Arkadaşlar ben de buradan hani bilgilendirme amaçlı paylaşım yapıyorum. Bilgilendiriyorum sadece. Tamir işi yapmıyorum ben. Bilgilendiriyorum sadece. Selam usta Azerbaycan. Aleyküm selam. Senan İbrahimovic. Azerbaycan'a selamlar. Özbekistan'dan salamun aleyküm. Aleyküm selam. Aleyküm selam Muhammed. İsim Muhammed Ali. Aleyküm selam. Aleyküm selam Senan. Teşekkürler. Aleyküm selam Mardin abi Mardin. Aleyküm selam Last King.
Avlu dibi Vay benim bebeklerim.
Jenerasyon aynen. Partikül filtre neye yarar? Hüseyin. Partikül filtre neye yarar? Partikül filtre yanmayan yakıtı da yok ediyor. Yani egzozdan çıkan çiğ yakıtı tam olarak yakıp o şekilde egzoz dumanını minimuma indiriyor. Partikül filtresi o işe yarar.
Bileklerim.
Egzozdan çıkan dumanı minimuma indiriyor. Çünkü orada partikül filtresi orada tuğla şeklinde taş, bu evde kullandığımız katalitik sobalar var ya. O benzerde taş var içinde, duman içinde, o sıcak duman içinde geçtiği zaman o taş ısınıyor, kızarıyor ve o yanmayan yakıtı da yakıyor, dumanı yok ediyor. Partikülün faydası odur. Aleyküm selam, aleyküm selam. 98 Tofaş sabah ilk marşta çok zayıf, çok zayıf neden yapar? İlk marşta zayıf derken yani ağır mı basıyor yoksa geç mi çalışıyor abim? Hızlı basıp geç mi çalışıyor? Şimdi ağır basması ayrıdır. Hani aküde marş dinamosundan kaynaklı olabilir ama hızlı basıp geç alması ayrı. O yakıt kesicileri tam açıyor mu açmıyor mu, yakıtı az mı geliyor fazla mı geliyor, ateşleme zayıf mı? Bunlar hepsi etkiler. Usta Twingo 1.2 motor soğukken tekliyor, ısınınca bazen tekliyor. Der server abi valla onu hani enjektörlerden yapma ihtimali olur da bakmak lazım ona. Abi petekleri temizledik. Şimdi peteği temizlediniz, içinden sıcak su dönüyor mu dönmüyor mu? Petek temizleme bazen işe yaramayabilir. Önemli olan o peteğin içinden sıcak suyun dönmesi. Şimdi o kalorifer peteğine su giriş çıkışı var. Giriş çıkışı. Her iki hortumu dokun. Her iki hortuma. Bak iki hortum aynı eşitlikte sıcak mı ısınıyor mu? İkisi tam ısınıyorsa demek ki petek açık. İçinde sıcak su dönüyor. Ona rağmen eğer sıcak hava atmıyorsa içerideki yönlendirme kapakları sıkıntılı. Sıcağa gelmiyor. Abi sürekli istek geliyor ya. Hadi bakalım. Hı. Kulaklıkta ses ama. İyi akşamlar. Hı. Ses geliyor mu? Hı. Ses var mı? Hı.
Telefon bozuk kızma.
Evet. Usta Mercedes'in hangi modelini tavsiye edersin? Abi hani Kadir abi tavsiye veremiyorum abi ya. Tavsiye veremiyorum. O sizin Mercedes'in bütün modelleri ayrı bir şey var, özelliği var. Hangisini tercih edersen onu alırsın abi. Kaliteli. Adamlar yapıyor. Ramazan Mardin. C200'de başkadır abi. <laughs> Herkesin ayrı bir zevki var abi. Ford Focus motor lambası nasıl söner? Abi motor lambası neden yanıyor? İlk önce onu bulacaksın. Yani neyden kaynaklı yanıyor? Bir parça arızası mıdır? Yakıtla ilgili midir? Bunlar ne abi ya?
Merhaba arkadaşlar. Rastgele PK mı attınız?
Ha.
Ha, rastgele kapat.
Daha ne yapıyorsun ya?
İyi akşamlar.
PK mı atalım arkadaşlar 4 mü?
Daha
Ha, basın.
Tam kabul ettim. Nerede oturuyoruz?
yakışıklı.
İzmir'de oturuyorum.
Kabul.
Sen ne can adını? Kral benim adım yakışıklı
Vallahi
Basın basın basın.
dövüşçü.
ilk defa girdi bu iş.
Yeni gelenler hoş geldiniz arkadaşlar. Ekranlara çift tıklayabilir misiniz? Sizden rica ediyorum.
Abi
Ekranlara çift
Basın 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 basın
yakışıklıya tıklayın.
tıklayabilirsiniz.
basın. Ekrana basın basın basın.
Talip Soğut. İyi akşamlar ustam, iyi akşamlar.
Basın abi. Bas chat adamsınız.
2006 Opel.
Abi yakışıklıya basın.
Gaz yemiyor.
Adama laf atmayın lan. Ya kral boş ver bunları ya. Ben bunları sessiz almıyorum ya. Kral o şey ya, onu değiştireceğim. Başta öyle yazmıştım. Onun zamanı var. Değiştireceğim. Zaman dolması bekliyorum. Abi şu ekranı çift tıklayabilir misiniz? Yeni gelenler. PK'yı kazanak kaybetmeyin.
Abi yakışıklıya tıklayın ha gelsin.
Hı. Şimdi.
Abi Yusuf'a tıklayabilir misiniz? Yusuf'a da tıklayın.
Abi yakışıklıya basın.
O Yusuf'a bana tıkladığınızın iki katı fazla.
Ekranına basın.
<laughs>
Yakışıklı boksörün ekranına basın.
Mesajları göremiyorum. Alan kalmadı.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Bu kanat versin.
Abi yakışıklı basın basın basın.
Kral kanat da verin.
Urfalı Urfalı.
Abi cihazım düşüyor ya. Cihaz şarjı ya. Heh, şöyle kalsın. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Tamam canaydı fakir.
Elektrik sorunu var dediler.
Bir de jeneratör var.
Varken yakışıklı kim ha? Teşekkür ederim.
Bu adam amcayı. Vallahi amcayı ben bulmadım. Amcayı onlar çağırdı.
Hanginiz çağırdınız beni?
Adama
Ben çağırdım amca.
Alo.
yakışıklıya takılmak nedir ya?
Alo.
Ha Yusuf.
Aynen.
Alo sen ne yapıyorsun burada alo?
Halo, ben milleti usta yapayım.
Ne yaptın?
Milleti usta yapayım.
Aa,
Milleti usta çiğ lan.
<laughs> Çırakları yetiştiriyor. Sizin gibi çırakları.
He he.
he.
Hepinizi usta yapacağım. Daha bana da usta yap ya.
Usta benim kalfalık belgem var.
Var mı?
Ne
İyi.
Benden usta olur mu?
kalfalık baba?
İyi.
Usta ben de ustalık belgem var ha.
Sanayiden benim kalfalık belgem var.
Sana bak millet yazdı çetime
Orijinal diploma.
Havalı adam valla ben de anlamadım nereye düştük.
yazdı diye amca git uyu.
Faruk olur kanka.
İdris Usta'ya de ki amca git uyuyor.
Faruk kanka Can benim kuzenim oluyor.
Çok. Arkadaşlar 3 dakika 3 dakika idare edin beni.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi ekrana çift tıklayabilir misiniz? Arkadaşlar benim üstüme çift basar mısınız?
Arkadaşlar amcanın daha 3 dakikası var, acele etmeyin.
Osman, Osman nasıl çıkılıyor ben de bilmiyorum.
Ekrana çift tıklayın arkadaşlar.
Acele etme, temiz olsun.
Puan olarak 3 puan veriyor. 13 kişi var. Çarpı 3 olsun.
Amcanın daha 3 dakikası var.
26, 39 olur.
Osman abim.
Çok.
Bay kendi yapayım.
Basın abi. Herkes ekran çift tıklasın arkadaşlar.
Hmm.
Ya Furkan sen ne diyorsun abi ya?
Arkadaşlar kaçta bir çift var.
Yürü git be. Şöyle boş yorum yapanları artık susturacağım abi. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Abi niye diye boş yorum yapıyorlar ya?
Arkadaşlar çift tıklayabilir misiniz?
Abi adam atletle yayına çıkmış ya. Niye yorum yapmasınlar?
Kanka benim kazak alacak param yok ya.
Daha
Aa,
Oy oy.
alım size bir tane.
bana IBAN'ı at, ben sana para at.
Hediye gelirse kanka yayını kapatın, bana birer tane hediye atın.
Şunu bu.
Bir kazak parası çıksın.
Tamam sen bana IBAN'ı at, ben sana kazak paranı at.
Arkadaşlar son
Allah'a
Kanka buradan atın ya da.
2 dakika idare edin.
Allah'a emanet neyse.
Buradan olduğu zaman daha iyi oluyor.
Çıkacağız inşallah bu şebekeden.
Yo yo sen bana IBAN'ı at, ben sana ya hatta ev adresini söyle, sana 10 tane kazak gönder.
Valla.
Ha ya.
He Murat yollar.
Tamam kral olur. Özelden yaz bana, yazayım sana.
İdris Usta Çetin dağıldı.
Sen bana
Çık
İhtiyaç.
ben sana.
lütfen.
Abi benim
Havalı adam nasıl çıkılıyor ben onu da görmüyorum ya. Nasıl, nereden çıkılıyor bu?
arabanın ön tarafındaki şey bozulmuş.
Ya sen çıkma amca. Dur amca.
Benim yeni akü takmam gerek.
Çıkayım mı?
Yayınlar
Nasıl çıkılıyor?
Onun için bana biraz bir aslan falan atmanız gerekiyor izleyenler.
sana teşekkür ederim.
Abi bana bir tane bir aslan atar mısın?
Abi bir yakışıklıya bir aslan atın konuşmasın bir daha ya.
Ağay bendekine çıksın ona aslan at.
Abi bana bir tane aslan gelirse şu arabanın ön tarafındaki akü kısmını değiştireceğim.
Neyse 1,5 dakika kaldı.
Gelir mi?
Daha dedim belki bir an diyeceksin arabayı ön tamponu.
<laughs>
Kanka bak yayından sonra geleceksiniz, bana hediye atacaksınız he. Söz verdiniz.
Tabii
Ay ben sen
<laughs>
tabii tabii tabii.
bize IBAN'ı at, biz sana direkt para atalım. Bir yanda gel.
Kanka IBAN değil, buradan at. Buradan atacağım. Benim IBAN yok. Benim IBAN'lar
Tahsin.
Buradan bir resmi koy.
çevrim dışı kullanılmıyor.
Tahsin abi çıkacağım çıkacağım dur.
Ama sen parayla çeksen.
Ben para çekmiyorum. Benim şu anda IBAN'lar el konuldu. Ben şu an hiçbir para çekmiyorum.
O zaman size hediye atmayayım.
Vallahi ya.
Bana hediye atarsan ben başka arkadaşımın hesabını havale yapacağım mesela şey.
Yok.
Vay halo yaban nelere düştün he ya
Yok ben sen
Yok böyle kabul et.
hori. Ho geç.
Atmazsan ben kazak giyemem. Ben böyle atletle yayın yapmaya devam ediyorum abi.
İnsan düşüyor bazen.
Abi bunlar tam bir suda ben çıkacak iyi yayınlar Allah'a emanet. Ne kadar beleşler. He ya bunu ya hiç söyleme ya.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Abi ekrana çift tıklayabilir misiniz? Abi bak bugün hiç hediye almadım.
Olur bazen aynen.
Boksördür ama ağzı kokuyor.
Moralim çok bozuk.
Aynen abi oluyor bazen var.
Suyum bitti, su alamıyorum abi. Birkaç tane hediye yapıştırın gelsin.
Ha valla.
Vurun gelsin.
Abiler ne kadar çok konuşuyorlar. Oo, oo.
Vurun gelsin abi. Vur vur vur. Reis ekran çift tıklayın bari ya. Hadi jeton yok anladım, hani maaşınızı almadınız şu an fakirsiniz.
Ben artık yoruldum abi bunların konuşmaktan.
Abi madem ekran çift tıklayın da bir beğeni olsun yani.
Usta bende Opel Astra 2004 model var. Teyp manifoldunda fren balatası yanıp durup gece gitmiyor.
Bas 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 chat.
Filtrelerde iyi duman olduğu halde yanıyor.
Bas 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 basın ekrana la.
Evet.
Aynen tatsız hayat biliyorum ya.
Abi basın, abi basın.
Son bir dakika, bir saniye basın lan.
Vallahi kral ben hiçbir şey anlamadım ki. Bunlar ne diyor ne diyor. Boş muhabbet. Gençler hadi bakayım atın şimdi bekliyorum.
Hı.
Kapatın yayını hadi bekliyorum sizi hadi.
Baba var mı Emir 8 yakışıklı?
Canınızı sağ hadi
Onlar çıksınlar,
Haydi
görüşürüz.
onlar çıksınlar.
beni çıkartın şuradan arkadaşlar. Hadi kendinize iyi bakın.
Ha, ben seni nasıl çıkarttım babam?
Hadi bay bay dayı.
Nasıl çıkılıyor?
He, bak solda altta bir şey var.
İdris de bak.
Bak bir düğme var. Maçın yanında.
Maçın he solda
He, ona bas bak hemen sağ üst köşede çarpı işareti var. Ona bas.
çarpı var. He tamam gördüm. Hadi kendinize iyi bakın.
Hadi iki gözüm Allah'a emanet sen.
Hadi.
Evet, eyvallah.
Hadi Allah'a emanet. Yaşlı.
Heh. Vallahi ya. Vallahi ya düştük bir kere ya. Hele şükür Osman. <laughs> Aynen. Ya üst üste böyle bildirim geliyor geliyor geliyor. Dedik açayım bir baktık ne şebekeye. Geçen de böyle tıkladık bir baktık dansöz çıktı. Gel. Gel de işin içinden çık. <laughs> PK'ya düştük. <laughs> Usta yazım görmedim. Valla nasıl kurtulacağım buradan? Usta elektrik sorunu var dediler. İyi usta ben de otomotiv teknolojisi okuyorum. O geç. Ne güzel abim. Partikül lambası yandığında ne yapalım? Hüseyin abi. Hüseyin abi. Gençler de çok fenaydı. <laughs> Neyse ki sağ salim çıktık. Kim kazandı da görmedim. Nasıl oldu bilmiyorum. Partikül temizliği. Bak partikül temizliğini kendiniz yapabilirsiniz. İlk başta kendiniz yapabilirsiniz. Aracı düşük vites, yüksek devirde bir 15-20 kilometre düz yolda kullanacaksınız. Git gel. Yok bir şeye dokunmaya gerek yok. Bak beni dinle. Düz yola çıkıyorsun. Düşük vites. Tamam. Düşük vites. 3. vites mesela. Motor devri de 3500 küsür 3500 üzeri 3500-4000 arası o şekilde düz yolda git gel yapacaksın. Bir 15-20 kilometre git gel yap.
O yüksek basınç ve ısıyla beraber partikül filtresini kendi kendine temizliyor o şekilde. Aracı sürekli düşük devirlerde şehir içi kullandığımız zaman o partikül filtresi çabuk tıkanıyor. Motor tam olarak yüksek basınç ısıya ulaşmadığı için partikül filtresi düşük devirlerde yakıtı tam yakmadığı için partikül filtresi çabuk tıkanabiliyor. Ara ara aracı uzun yola çıkartıp biraz yüksek devir düşük devir o şekilde kullanmak gerekiyor. Özellikle bu dizel araçlar için söylüyorum. Aleykümselam Mehmet. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Buradan da mesaj gelmiş. İyi akşamlar ustam, 2006 Opel. 2 gaz yemiyor. Talip abim. Gaz yememesi hani sadece bir yere bağlı değil, bir yere bağlı değil. Gaz yememesi bak hava akış metre sensöründen yapabilir. Egzoz yolunda tıkanma varsa ondan dolayı da gaz yememezlik yapabilir. Yani ona bakılması lazım abi ya. Bunlar bir iki örnek sadece. İbrahimovic. Usta ben de Opel Astra 2004 model teyip manifoldda fren balatası yanıp duruyor. Gelmiyor frenlerde iyi durumda olduğu halde yanıyor. Teyp monitöründe yani ekranda evet fren balatası yanıp duruyor. Frenler iyi durumda olduğu halde. Evet tamam, o frenler iyi durumda. Fren balataları seviyesi düştüğü zaman Senan, fren balataları seviyesi düştüğü zaman o fren lambası yanabilir. Eğer fren balataları seviyesi iyi ise, bir sıkıntı yoksa bu fren balatalarına gelen bir tane kablo var. Lastiklerin üzerine gelen bir tane kablo var fren balatalarına. O kablo şaseye temas ediyorsa ondan dolayı da fren lambası yanar. Bilgin olsun. Tesisat. Türkiye'de nerede kalıyorsunuz? Yaza geldiğimde size getireyim usta. Mehmet, ben Mardin'deyim abi. Mardin'deyim ama hani LPG işi yapıyorum. Tamir işlerini sadece bilgilendirme amaçlı paylaşıyorum abi. Sıralı sistemde içerideki düğme arıza yaparsa araba benzinde nasıl çalışır? Abim şöyle zaten tüp arızaya girdiği zaman otomatikmen benzine atıyor kendini. Otomatikmen benzine atıyor.
Denizli. Doğru. Aleyküm selam avcı. Benzinde gidelim. Tüp mü? 15-20 kilometre partikül için. Ya benzinli araçlarda çok fazla sıkıntı olmuyor. Dizel araçlarda genelde bu oluyor. Dizel. Evet. Benim Ford Focus 2013 model katalitik konvektörü değiştirdiler. Sözde araba helikopter gibi çalışıyor. 6 ay önce egzoz ölçünü geçti. Şimdi bu hafta egzozcuya denetim vizeden geçmez diyor adam. Abi şimdi muayene istasyonlarındaki şeyler biraz hassas. Sanayi sitelerinde sanayi sitesinde bu egzoz emisyon ölçümü yapanlar var. Belki orada geçebilirsin. Ama hani araç dengesiz yakıt yaktığı zaman çiğ yakıt atar. Ondan dolayı da egzozdan geçmeyebilirsin abi. O motor çalışmasına bakılması lazım. Dizel araçlarda egzoz ömrü kaç yıldır? Abi egzoz ömrü olarak onu ömür biçemiyoruz. Kullanma göre değişir. Yani standart bir ömrü yok diye biliyorum. Ama bu soruyu tam olarak egzozcuya sormak lazım. <laughs> Benim bildiğim kadarıyla standart bir ömrü yok. Şimdi dersin ki LPG tankın ömrü nedir? Sana derim ki her 10 yılda bir zorunludur değiştirmesi. 10 yılda bir değişmesi gerekiyor. Ay bu şamandıra olayı yalan değil mi? Hangi şamandıra olayı abi? Tam anlamadım. Matiz. Hangisi abi? Abi motor lambası nasıl gider? Abi motor lambası nasıl gider? Yani o motor lambası bilgisayara taktığın zaman ona bakılması gerekiyor. Bilgisayara takacaksın. Ne arıza vermiş? O arızaya müdahale edeceksin. O lamba sönecek. Sallayınca patlıyor demiştin şortta. He. Yok patlıyor değil. Bak. Sallayınca patlama değil. Şimdi bazen gazı doldururuz. Tamam mı? Gazı doldururuz. Deriz ki LPG tankını doldur. Adam dolduruyor.
Tam 490 TL'ye doluyor. Sen bunu 500'e tamamlamak için şimdi normalde 490'da 480'de gazı kesiyor şamandıra, emniyette alıyor. Tamam diyor. %80 gaz alıyor, %20 boş kalıyor. Sen o 480 TL'lik fiyatı 500'e tamamlamak için arabayı sallıyorsun. Sallayınca şamandıra da oynuyor ya. O bu sefer biraz daha fazla almaya çalışıyor. Ta 500'e tamamlamak için sallıyorsun arabayı. Onu öyle yaptığın zaman normalde %80 gaz alması gerekirken sen bunu %90, %95'lere kadar gaz yedirtiyorsun. Yani bunda basınç payı kalmıyor. %80 normalde sıvı gaz girer, %20 de basınç payı kalması gerekiyor. O basınç payını da sen gaz olarak doldurduğunda yüksek basınç oluşup özellikle güneşte beklettiğin zaman yüksek basınç oluştuğunda o emniyet sibobunu attırır ve o fazla gazı dışarıya tahliye edebilir. Konu o. Patlama değil yani. Fazla gazı dışarı sızdırıyor. Yani tahliye ediyor. İlsam hayırlı geceler. Selamünaleyküm. Aleyküm selam Çetin abi. Selamlar usta. Kia 2017 egzozdan su geliyor. Abim egzozdan su gelmesi havalar soğuduğu için ondan kaynaklı olabilir. Eğer motor suyunda eksiltme yoksa sıkıntı olmaz. Sıcak soğuk havanın çakışmasıyla beraber egzozdan çıkan sıcak hava ve dışarıdaki soğuk hava. Bunların çakışmasıyla beraber egzoza buharlaşma olabiliyor. O da egzozdan su damlacıkları gelebilir. Motor suyunda eksiltme yapmıyorsa sorun olmaz. Anladım abi, sağ olasın. Sen de sağ ol Matis. Teşekkür ederim. Aleyküm selam Ozan. Ozan Çapanoğlu hoş geldin. Teşekkürler Eyüp. İyi akşamlar. Megane 2 1.6 motor sıfır yapıldı. Kaç bin kilometre kadar sakin kullanılmalı? Yani kaç bin diyelim ben sana abi. Açıkçası sürekli sakin kullanırsan daha iyi. Ama hani şöyle 1000 kilometre falan 1000 2000 kilometre o şekilde biraz aracı sakin kullan, tam alırsın abi. Çok fazla da öldürme yani, normal kullanabilirsin. Sakin dediğimiz yani devri böyle 3000'in üzerine atma. Normal kullan abi.
İyi akşamlar. 2007 Ford minibüs motor yağ eksiltiyor. Neden? Gör artık. Gördüm abi. Cafer. Sen sorunu da okuyayım. Söyleyeyim, cevabını vereyim. Ondan sonra yayını kapatmam lazım arkadaşlar. Yağ eksiltme problemi motor sekmanları zayıfladığı zaman yağ eksiltme yapabilir. Bu bir. Turbo keçesi yağ sızdırdığı zaman, keçe yağ sızdırdığı zaman o şekilde de yağ yakabilir, eksiltebilir. Sibop keçeleri zayıfladığı zaman oradan da yağ eksiltme yapabilir. Bunların hepsi yağ eksiltme yaptırabilir arkadaşlar. Ve yağda kaçak varsa tabii o da aynı şekilde. Bunlardan yağ eksiltme yapabilir. Son bir soru YouTube'dan gelmiş. Onu da okuyayım. Selamünaleyküm, hayırlı geceler. 1.6 Siena var. Gazın fazla yakmasını engelleyemedim. Bu nedenle benzine gitmeye başladım. O daha beter, 100 kilometre 18 litre yakıyor. Şehir içi. Yani araç, Cahit abi, araç hem gazda hem benzinde ikisinde de fazla yakıyor. Yani bu sıkıntı LPG ile alakalı değil diye düşünüyorum. Çünkü benzinde de aynı şekilde fazla yakıyor. Bu fazla yakmanın sebebi motor düzgün çalışıyor mu çalışmıyor mu, ateşleme sistemi, siboplar, sibop ayarları tamam mı değil mi, bunlar hepsi etkiliyor. Bunlar hepsi etkiliyor. Yani motorun çalışmasına bakılması gerekiyor. Tamamdır arkadaşlar, yayını kapatmam lazım. Misafirim gelmiş, bekletiyorum. Kusura bakmayın. Bir sonraki yayında tekrar görüşürüz. Mesajını okuyamadıklarım oldu. Kusura bakmayın. Bir sonraki yayında tekrar görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepinize iyi geceler. Şevbaş.